Merhaba arkadaşlar, bugün sizi sonbahara götürecek bir tarifle karşınızdayım. Üzümlü bal kabaklı komposto yapacağız. Bunun için ben 2 litre su, 1 su bardağı şeker, bal kabağı, 1 kase üzüm, karanfil ve tarçın kullandım. Öncelikle suya şekeri atıyoruz. Ardından karanfil ve tarçınla biraz kaynamaya bırakıyoruz. Bu oldukça lezzetlendiriyor ve renginin tatlı bir renk olmasını sağlıyor. Ardından buzluktan çıkardığım geçtiğimiz sonbahara ait bal kabaklarını doğramaya başlıyoruz. Bal kabağı konusu bizim için her zaman önemliydi. Çünkü bunlar anneannemin bahçesinden geliyorlar. Devasa bir bal kabağı görüyoruz her yıl ve nasıl kullanacağız, nasıl kullanacağız sürekli bunu düşünüyor oluyoruz. Geçtiğimiz kış Ayşegül teyzemden böyle bir komposto tarifi öğrendim. Ve dedim ki neden sizlerle paylaşmayayım. Oldukça lezzetliydi. Buzluktan çıkan bal kabaklarını doğramak bir tık zor oluyor ve ben bu buzluk kokusunu önlemek için birazcık suyla onun o şeyini aldım, buzunu aldım. Yine de biraz zordu ve dağılmasını önlemek için de çok önceden çıkarmadım. Yoksa dağılır ve böyle mıç mıç bir hal alırdı. Bundan biraz endişe ettim. Daha hoş bir görsellik sunması için bal kabaklarımı eşit boyda kesmeye özen gösteriyorum. Ben boyutunu bu şekilde belirledim. Gördüğüm örnekte de böyleydi. Belki ondan etkilenmişimdir. Dilerseniz siz daha iri ya da daha küçük taneler halinde yapabilirsiniz. Daha küçük olursa sanki pişerken püremsi bir hal alabilir. Bu da sevimsiz olur. Suyun rengi 10. dakikada daha açık renkte. 15-20. dakikada daha sarımsı oluyor ve biz üzümümüzü ekleyebiliyoruz. İlk önce üzümle yalnız kaynatıyorum. Bu sayede üzümün tadı da geçiyor. Ardından 5 dakika sonra bal kabaklarını ekliyorum. Bu şekilde de bir 20 dakika kaynattığımızda kompostomuzu hazır halde bulabiliyoruz. İlk duyduğumdan beri beni çok heyecanlandıran bir tarif oldu. Hem kabaklarımı değerlendirdim hem de çok lezzetli bir kompostom oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Samimi olarak söylüyorum, 9 bölü 10'luk bir komposto. Afiyet olsun.